Elit A Ligi'nin 7. hafta mücadelesinde başarılar diliyoruz. İlk düdük geldi ve karşılaşma başladı. Doğukan, Emin. Emin karşısında Yiğit var. Emin'den pas Arda'ya doğru, şimdi Arda ceza sahası içerisinde ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Karar offside. Şu anda Berkay faul yaptı. İshak serbest vuruşu hemen kullandı şimdi. Enes açtı oyunu sol kanada. Bora Aydınlık. Ceza sahasında iki oyuncumuz hareketlendi. Bora şut şansı aradı şimdi. Bora'nın vuruşu savunma ayak koydu. Top kornere gitti. Yiğit pas bekliyor İshak Vural. Araya girdi Furkan. Furkan'ın pası, Efecan'ın şutu, top ağlara gidiyor. 11. dakika. Konuk ekip Efecan'ın kaydettiği golle 1-0 öne geçti. Bora yanına sokuldu. Ahmet Necat'ın o Muhammed'le oynamayı tercih etti. Şimdi Muhammed, İshak. İshak dönmek isterken yerde kaldı. Karar faul. Melih Postan işaretin gelmesini bekliyor. Maçın hakeminden. Melih baktı kaleye. Melih Postan. Melih Postan'ın vuruşu, top direğin hemen yanından oyun alanının dışına gitti. Son bir temas var. Köşe vuruşuyla hatamız devam edecek. Ahmet Necat, Efecan. Efecan yaptı ortasını. Furkan'dan önce Yiğit kafayı vurdu. Topun indiği yerde Muhammed var. Muhammed'den pas Bora'ya. Bora Aydınlık, Alihan'dan. Alihan'ın yanından pasını gönderdi. Şimdi Melih Postan topu atak yaptı. Melih Postan Yiğithan mücadelesi. Melih Postan bıraktı pasını. Bora Aydın'ın vuruşu. Top ağlara gitti, gol oldu. Ani atakta golü buluyoruz. 26. dakika. Bora Aydınlık maçta durumu 1-1'e getiriyor. Melih Postan topu Bora'nın önüne çok iyi bıraktı ve Bora Aydınlık 26. dakikada maça eşitliği getirdi. 17 yaşındaki oyuncumuz bu sezon ilk golünü kaydetmiş oldu böylelikle. 26. dakikada Melih Postan'ın pasında Bora Aydınlık 19 yaş altı futbol takımımıza 1-0 geriye düştüğü maçta 1-1'lik eşitliği getiren isim olmuştu. Ahmet Necat'tan Bora'ya. Bora. Bora Aydınlık. Şimdi Enes. Yerden pas Melih Postan'a. Sevdiği toplar Melih Postan. Sağda Emirhan boş. Melih Postan'ın pası, ters vuruş, top ağlara gitti. 2-1 oldu. 28. dakika. 3 dakikada 2 gol. 1-0 geriye düştüğümüz maçta Göztepe karşısında 2-1'lik üstünlüğü yakalıyoruz. Postan'ın geliştirdiği atakta Melih topu kale alanına doğru çevirmek istemişti. Göztepe savunmasından seken top ağlara gitti ve Sarı lacivertli ekibimiz 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1'lik üstünlüğü yakaladı.
Ön alanda baskı, İshak topu kazandı. Çok iyi sıyrıldı rakibinden. İshak'tan pas Bora'ya. Bora'nın şutu, top out'a gitti. Bora Aydınlık köşe vuruşunu kullanmak üzere. Enes kale alana doğru yaptı ortasını, kafayla uzaklaştırdılar. Şimdi bir şut şansı, top ağlara gitti, harika gol. Ahmet Necat topu bir anda önünde buldu. Bekletmeden yatarak sert ve etkili bir vuruş Ahmet Necat'tan. 42. dakikada maçta durumu 3-1'e getiriyor Sarı lacivertli ekibimiz. İğne deliğinden topu geçirdi Ahmet Necat. Top direkt dibinden ağlara gitti ve 1-0 geriye düştüğümüz maçta 3-1'lik üstünlüğü yakalıyoruz Göztepe karşısında. Ahmet Necat Aydın. Enes'ten pas Ahmet Necat'a. Ahmet Necat atağı başlatıyor. 2 dakikalık oynanmayan süre işaret edildi bu arada Melih Postan. Melih Postan ceza sahasına girdi. Attı çalımını. Melih Postan'ın vuruşu son anda kaleci Berkin. Çok iyi sıyrıldı rakibinden Melih Postan. Sert de bir şut çıkardı. Kaleci topu kornere uzaklaştırıyor. Enes Şanlı yaptı ortasını kale alanına doğru. Kafayla uzaklaştırdı savunma. Top yeniden Enes'e geldi. Enes bir orta daha yaptı. Yine savunma. Bir kez daha Enes. Enes bu kez arka direğe yaptı ortasını, bir voley denemesi. Orada İshak'tan top ceza sahasının dışına açıldı. Melih Postan çizgide. Melih araya giriyor Göztepe savunması sonrasında. Melih'ten bir temas daha, top kaleci Berkin'e kadar gitti. İkinci duraklama dakikası tamamlanmak üzere. Dediğim anda ilk yarıda son düdük geliyor. 19 yaş altı futbol takımımız Göztepe karşısında soyunma odasına 1-0 geriye düştüğü maçta 3-1'lik üstünlükle gidiyor. Karşılaşmanın 11. dakikasında ilk yarıda Sarı lacivertli ekibimiz Efecan'ın kaydettiği gole 1-0 geriye düşmüştü. 26. dakikada Bora maça 1-1'lik eşitliği getirdi. 28'de Yiğitan topu kendi ağlarına gönderdi. 2-1 öne geçtik. 42. dakikada Ahmet Necat Sarı lacivertli ekibimizi soyunma odasına 3-1'lik üstünlükle götüren golü kaydetti. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıda iki takım da maça başladıkları 11'lerle oyun alanına döndüler. Bora'dan pas Enes'e, Enes Ahmet Necat'la oynadı. Yeniden Bora. Enes dar alanda iyi pas yaptı. Sarı lacivertliler derinlemesine pas Enes'ten. İshak yerde kaldı. Maçın hakeminde gözler. Devam diyor. Ama şimdi yerden pas Volkan'a. Volkan uzun top Volkan'dan Arda Medet'e. Arda Medet. Arda Medet karşı karşıya pozisyon. Kalecimiz yerinde bir müdahaleyle Atahan golü engelliyor. Şimdi atak başlatıyoruz. Enes'le. Enes Şanlı.
Alihan'dan geçmedi top. Yiğitan'ın pası Arda'ya, Arda. Ayak koydu Ahmet Necat. Şimdi Muhammed'le atak başlatıyoruz. Muhammed'den pas Bora'ya. Bora Aydınlık. Bora, Ahmet Necat atağa destek verdi. Necat kale alana doğru çevirdi. İshak Vural'ın vuruşu, kaleci. Yakın mesafeden Berkin mutlak bir gol önlüyor. Göztepe file bekçisi. Ceza sahası çevresinde 6 oyuncumuz var. Enes doğrudan kaleye gönderdiği top kaleci Berkin'de kaldı. Kafayla indirdi Efecan. Bir kez daha Efecan. Furkan. Orta şansı aradı. Furkan yaptı ortasını. Top doğrudan out'a gitti. Ahmet Necat sağ kanada oynadı. Emirhan. Emirhan topla ilerliyor. Emirhan. Emirhan sıyrıldı rakibinden. Bora ortada pas bekliyor. Enes de geldi. Emirhan'ın pası, top kalecide kaldı. 54. dakika maçta. Maçta ilk sarı kart çıktı. Uzun top şimdi savunma arkasına doğru Furkan. Furkan'ın vuruşunda top kalecimiz Atağında kaldı. Şimdi Muhammed. Muhammed'den uzun top savunma arkasına Emirhan'ı hareketlendirdi Muhammed. Offside yok. Emirhan ceza sahası içerisinde bastı topa. Melih yanında pas bekliyor. Emirhan'ın vuruşunda top az farklı oyun alanının dışına gitti. Efecan. Baskı sonuç verdi şimdi. Enes ceza sahası içi. Melih Postan'ın vuruşu top yan filelerde kaldı. Mahir oyun alanında tuttu topu ama top Göztepe'li oyuncularda kaldı. Yunus orta şansı aradı. Kale alanına doğru gönderdiği top. Atahan hata yapmıyor. Muhammed'in baskısı var. Efecan. Döndü kalecisi. Berkin'le oynadı. Dediğim anda da son düdük geliyor. 19 yaş altı futbol takımımız U19 Elit A Ligi'nin 7. haftasında Göztepe'yi 1-0 geriye düştüğü maçta 3-1 mağlup ediyor ve puanını ona yükseltirken yenilmezliğini de sürdürüyor.